Malta'nın geri çekilmesine Türkler sebep oldu. Malta'nın Libya'ya silah ambargosu denetlemek amacıyla başlattığı operasyondan aniden çekilmesi Hafter'i destekleyen Yunanistan'da da şok etkisi doğurdu. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne silah yardımı yapan Türkler, ambargonun denetlenmemesi adına düğmeye bastı. Geri adım atma meselesinde Ankara'nın parmağı var yorum yapıldı. Avrupa Birliği'nde işler yolunda gitmiyor. Koronavirüs sürecini yönetememesiyle eleştirilen Brüksel, geçtiğimiz günlerde rüya operasyon şeklinde lanse ettiği Libya'ya yönelik silah ambargosu denetlemek için kısa süre önce başlattığı İrini operasyonunda da şok yaşadı. Malta basını bu ülkenin operasyona verdiği mali ve askeri desteği düzensiz göç krizinde beklediği dayanışmayı görene dek geri çekeceğini yazdı. Yunan medyası şaşırtmadı. Malta kamuoyu her ne kadar bu tepkiyi düzensiz göç krizinde Avrupa Birliği'nin ve diğer üye ülkelerin dayanışma göstermemesine bağlasa ve düzensiz göç konusunda Brüksel tarafından adım atılmadan bu yana yaklaşımını değiştirmeyeceği dile getirilse de Yunanistan bundan çok farklı düşünüyor. Yunan medyasında çıkan haberlere göre Malta'nın kararının arkasında Türkiye var. Halk talebi tehlikeye girecek. Libya'da Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni desteklemek için Türkiye'nin bölgeye aralıksız şekilde silah gönderdiğini savunan Yunan medyası organları, silah ambargosunun etkin bir şekilde denetlenmesinde en çok zarar görecek ülkenin hiç şüphesiz Türkiye olacağını, bu nedenle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İrini operasyonunu zayıflatmak için mücadele ettiğini savundu. Malta'nın veto kararının büyük prestij kaybı anlamına geldiğinin altını çizerken Yunan Başbakan Kyriakos Mitsotakis ambargo denetimi için sonuna kadar bastıracağına dikkat çekildi. Zira Türkiye'nin Faiz Es-Saraç liderliğindeki Ulusal Mutabakat Hükümeti ile imzaladığı ve Yunanistan'ın bölgesel çıkarlarını yerle bir eden deniz sınırları mutabakatı, darbeci Halife Hafter militanlarının püskürtülmesiyle tamamen garanti altına alınırsa, Yunanistan'ın hak iddia ettiği bölgelerdeki varlığı çok büyük tehlikeye girecek. Savaş çıkarsa Libya'da çıkar. Yunan kamuoyunda Türkiye ile Yunanistan arasında patlak verecek muhtemel bir sıcak temasın Ege'de değil Libya'da ortaya çıkacağı görüşü gittikçe taraftar kazanıyor. Zira Yunan makamları Türkiye'nin silah ambargosunu geldiğini tespit eder ve İrini operasyonu birliklerine hareket emri verdirirse Türkiye ile Yunanistan karşı karşıya gelmiş olacak. ABD'den Çin'e bir kısıtlama daha. İzin 5 yıldan 90 güne iniyor. ABD ve Çin arasında gazetecilere muameleler ile ilgili gerginlik tırmanırken ABD İç Güvenlik Başkanlığı da Çin gazetecilere verilen vizelerin süresine ilişkin yeni bir karar aldı. Böylece daha önce Çinli gazetecilerin 5 yıl boyunca kullanabildiği vizelerin süresi 90 günle sınırlayacak. Bakanlığın pazartesi günü yürürlüğe girecek uygulamadan Hong Kong ya da Makao'lu gazeteciler etkilenmeyecek. Çin ve ABD arasında medya savaşı.
Çin hükümeti 19 Şubat'ta başkent Pekin'de bulunan 3 Wall Street Journal muhabirinin basın kartlarını iptal etmiş. ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo karara sert tepki göstermişti. Pompeo 2 Mart'ta yaptığı yazılı açıklamada aralarında Xinhua Haber Ajansı'nın da yer aldığı 5 Çinli medya kuruluşunun ABD'deki muhabir sayısının sınırlama getirildiğini belirterek ABD hükümeti bugün Çin devletine ait medya kuruluşlarının ABD'deki muhabir sayısına süresiz şekilde sınırlama getirmiştir ifadesini kullanmıştı. Çin ise buna karşılık olarak 17 Mart'ta ülkede ABD'li 3 medya kuruluşu için çalışan ABD vatandaşlarının çalışma iznini iptal edeceğini açıklamıştı. Öte yandan ABD yönetimi son dönemde yeni tip koronavirüs salgınının yayılmasından da Pekin'i sorumlu tutuyor. Libya'da Mitinga Havaalanı bombardımanında iki yolcu uçağı hasar gördü. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Hafter'e bağlı milislerin Trablus'un doğusundaki Mitiga Uluslararası Havaalanı'nı bombaladı. Bombardımanlardan iki yolcu uçağı hasar gördü. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislerin başkent Trablus'u hedef almaya devam ediyor. Grad füzeli saldırı. Ulusal Mutabakat Hükümeti yetkililerinden verdiği bilgilere göre Hafter'e bağlı milisler Trablus'un doğusundaki Mitiga Uluslararası Havaalanı'nı bombaladı. Bombardımanda 30'dan fazla Grad füzesinin kullanıldığı ve Airbus A330 ve A320 tipi iki yolcu uçağının hasar gördüğü aktarıldı. James Jeffrey, Rusya Esed'den bıktı. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Jeffrey, Suriye'deki savaşı sona erdirmek için Rusya ile yeniden işbirliği yapma hususunda temkinli iyimserliğini dile getirdi. Jeffrey ayrıca Moskova'nın Suriye rejiminin başı Esed'den bıkmış olabileceğini ifade etti. BD'nin Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, Suriye'deki savaşı sona erdirmek için Rusya ile yeniden işbirliği yapma hususunda temkinli iyimserliğini dile getirdi. Jeffrey ayrıca Moskova'nın Suriye rejiminin başı Beşar Esed'den bıkmış olabileceğini ifade etti. Jeffrey, Dışişleri Bakanlığı Avrupa ve Avrasya İşleri Bürosu Direktör Yardımcısı Christopher Robinson ve Dışişleri Bakanlığı Yakın Doğu İşleri Bürosu Direktör Yardımcısı Henry Worcester ile telekonferans üzerinden bir toplantı gerçekleştirdi. Özel temsilci, Rusya şu an daha hazırlıklı olabilir. Rusya medyasından ve bazı eylemlerinde Anayasa Komitesi hususunda daha esnek olduklarına dair bazı işaretler gördük, dedi. James Jeffrey, askeri bir çözümden uzak, konuya dair çözüm yollarını bizimle görüşmeye bir kez daha hazır olabilirler. Çünkü bu aşamadan yakın bir zamanda Rusya açısından askeri bir zafer kazanılamayacağı çok açık ifadelerini kullandı.
Rusya'nın Esed'e yönelik eleştirisine de değinen Jeffrey, Rusya'nın aleni eleştirisi ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'e yakın isimler tarafından yapılan eleştiriler yeniden kalkınmaya 10 milyarca dolar sağlamak üzere Suriye'yi diplomatik olarak tanımak ve uluslararası açıdan kabul etmek için bize işaretler gönderiyor. Ancak hala bu eleştirilerin arka planını öğrenmeye çalışıyoruz değerlendirmesinde bulundu. Esed ve muhalif arasındaki sorun. Esed ve dayısının oğlu Rami Mahluf arasındaki anlaşmazlığa da değinen Jeffrey, paralel Suriye ekonomisini hatta kayıtlı ekonomiyi kontrol etme hususunda önemli bir anlaşmazlığın mevcut olduğunu belirterek Mahluf'un Esed'e oldukça yakın olduğunu ve 50 yıldır Suriye'de hüküm süren Şii tarikatında önemli bir aktör olduğunu da belirtti. ABD'li yetkili bu anlaşmazlık iki şekilde açıklanabilir. İlk olarak devenin sırtını kıran samanla, ki buna ben inanıyorum, bunu umuyoruz ve durum bu şekilde değil. İkinci olan ise anlaşmazlık. Suriye lirasının düşmesi ve hükümetin Suriye'ye petrol sevkiyatında karşılaştığı zorluklar gibi ek bir göstergedir. Rejim büyük bir baskıya maruz kalması dolayısıyla ticari dükkanlara ekmek ve diğer ürünler sağlamakta zorluklar yaşıyor. Belki de bu yüzden Ruslar bir anlaşmaya varma olasılığı hakkında bizimle tekrar konuşmak istiyor, dedi. ABD'nin Suriye özel temsilcisi James Jeffrey, herhangi bir sonuca ulaşamadık ama istisnai bir yaklaşıma tanık oluyoruz. Çünkü kirli çamaşırlar 21. yüzyıldaki en kötü rejimleri ortaya çıkarıyor, dedi. Jeffrey, muhalif ile anlaşmazlık meselesi oldukça önemli bir mesele. Çünkü rejimi evini temizlemeye ve buna Muhluf gibi biriyle başlamaya çağıran Rus baskısına yanıt vermek amacıyla Suriye hükümeti tarafından bir çabanın olduğunu görüyoruz. Ayrıca Rusların bu ismi desteklediğine ve Esed'in yaptıklarından endişe duyduğuna değinen haberler ve söylentiler de işittik açıklamasında bulundu. Yaklaşık bir hafta önce Mahluf'un Esed'e yalvardığını söyleyen ABD'li yetkili, Suriye Devleti'nin Syritel şirketine iletişim için 130 milyar Suriye lirası tutarında büyük miktarda ödeme yaptığını hatırlattı. Bu çerçevede James Jeffrey, İsrail'in bombalandığı bazı bölgelerde İran hareketliliğine tanık oluyoruz. İran destekli milislerin bazılarının Hizbullah'tan, bazılarının da diğer ülkelerden geri çekildiğini gördük. Ama görmediğimiz şey İran'ın Suriye, İsrail'e karşı uzun menzilli füzeler için ikinci bir fırlatma rampası olarak kullanmamaya ve Hizbullah'a İsrail tehdit eden silahlar vermemeye çalıştığı stratejik bir taahhüdüdür, dedi. Libya suçlaması. Öte yandan Christopher Robbins, Rusya ve Esed rejimini Mareşal Halife Hafter liderliğindeki Libya Ulusal Ordusu operasyonlarını desteklemek üzere Rus Wagner grubuna finansal ve lojistik destek sağlamakla suçladı. Robinson, Rusya'nın siyasi ve ekonomik kazanımlar elde etmek için bölgesel çatışmalara kullandığını da vurguladı. Yetkili, Rusya Esed rejimiyle işbirliği içerisinde Suriyeli savaşçıları son günlerde Luo'yu destekleyen Wagner'ın operasyonlarına katılması için Libya'ya gönderdi, dedi. Robinson ayrıca bu grup düşük maliyetle ve minimum riskle kullanılabilen bir araçtır diyerek Moskova'nın Hafter'in ordusunu desteklemeye devam ettiğini vurguladı. ABD Dışişleri Bakanlığı Yakın Doğu İşleri Bürosu Direktör Yardımcısı Worcester ise ABD'nin Hafter ve Esed arasındaki ilişkiden dolayı memnuniyetsizliğini dile getirdi. Worcester, bir diğer rahatsız edici konu ise Hafter'in Esed rejimiyle sözde diplomatik ilişkiler kurmasıdır diyerek bu durumun Suriyeli paralı askerler sorununun bir parçası olduğunu ifade etti.